Sevindin mi Hayat Hoca gitmekten vazgeçti diye?
Sevindim tabii.
Ya ama gideceğini duyunca hiçbir şey yapmadın, o ne olacak?
Hayatın inadını en iyi sen biliyorsun.
Ne kadar inatçı olursa olsun benim de vazgeçmediğimi sen biliyorsun abi. Ben vazgeçmem, savaşırım. Böyle bir durumda karşımdaki ne düşünürse düşünsün, önemli olan benim ne yapacağımdır.
Sen abine akıl mı veriyorsun?
Abi, sen kardeşine hiç çekmemişsin ya. Yani yavaşsın sen, yavaş.
Nasıl yani?
Bir adım atmıyorsun ki. Buluşuyorsunuz Hayat Hoca'yla, anca konuşuyorsunuz. Bir dakika, bir dakika. Sen yoksa Hayat Hoca'dan korkuyor musun?
Bak bu ağır oldu, elimin tersindesin, akıllı ol.
Vur abi, vur ya. Mutlu olacaksan vur, razıyım. Daha ne diyeyim yani?
<sighs> Oğlum bu işler öyle aceleye gelmez ki.
Bekletilmeye de gelmez ama. Bak, gidiyordu az daha. Ben senin yerinde olsam tutarım kolundan, hiçbir yere gidemezsin derdim.
<sighs> Hayat öyle bir kadın değil. Yani ona sert yaparsan o da sana sertleşir.
Ya sen Besim Cerrah değilsin be abi. Kimleri dize getirdin? Seviyorsan basacaksın nikah. Bu kadar basit.
Nikah mı?
Tabii. Seviyorum, evlen benimle diyeceksin.
Öyle çat diye.
Öyle çat diye, aynen.
Bazen böyle bir deliliğe vurayım diyorum. Ne var ne yoksa hepsini dökeyim. Tamam mı? Ama sonradan içimden bir ses diyor ki sakin ol. Bu işler öyle aceleye gelmez. Her şeyin bir zamanı var. Şartların uygun olması lazım.
Ya ne şartı be abi? Allah aşkına ne şartı ya? Sen seviyor musun? Seviyorsun. O seviyor mu? E o da seviyor. Neyi bekliyorsun ki? Ben senin yerinde olsam giderim evlenme teklifini ederim. Bu işi bitiririm.
Koray sen benimle kafa mı buluyorsun yoksa ciddi misin?
Ya abi, sen her şeyde mantık aramaya başladın. Aynı Hayat Hoca gibi oldun ya. İçinden ne geliyorsa onu yap. Saçma olsun, delice olsun ama bir şeyler yap.
Değil mi?
He?
Sıkıldım artık zaten mantıklı olmaya çalışmaktan.
Tabii ya. Ne mantığı abi? Zaten aşkın olduğu yerde mantık olmaz.
Bence de. Tamam. Evlenme teklif edeceğim. Hayat benimle evlenir misin diyeceğim.
İşte bu be. Aslan abim benim ya.
Ah canım.
Afiyet olsun.
Ne yaptı Cerrah sen kalıyorum deyince? Kesin çok sevinmiştir.
Çok sevindi. Çocuklar gibi sevindi bir görsen.
Ay. Sen sevgililer gününde ne giyeceksin? İstersen yarın alışverişe gidelim.
Ay Yeşim sen de iyi alıştın beni her seferinde hediye paketi gibi hazırlamaya. Sen ne zaman gördün benim sevgililer günü kutladığımı?
Ay Cerrah'la bir planınız yok mu?
Yok. Yani bilmiyorum. Sanmıyorum.
Ayrıca sevgililer günü benim için bir anlam ifade ediyor olsa bile biz sevgili miyiz ki kutlayalım Yeşim?
E değil misiniz Hayat? Nesiniz?
Bilmiyorum neyiz. Ben de bilmiyorum yani. Of. Neyse ne. Aman.
Ay Hayat, bana yapma Allah aşkına. Kaç yıllık arkadaşınım senin ya. Benden saklamasana şu duygularını. Hoş gerçi daha kendine bile itiraf edemiyorsun ama.
Bak ben hayatta bir şeyleri atasözleriyle açıklamayı çok severim ya. Bu durumda bir atasözüyle açıklayacağım. Daha fazlasını konuşmayalım. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer arkadaşım.
Arkadaşım ama sen o yoğurdu üfleyerek değil hiç yemiyorsun ki. Yalan mı?
Ah. Ah. Ruhumu çürüttü.
Ay Allah'ım ya.
Ah. Alo.
Alo. Hayatçım ben Şule.
Şule Hanım. Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Seninle çok önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum.
Buyurun, dinliyorum.
Aa, telefonda olmaz hayatım. Sen bana konum at, ben sana gelirim.
Yani tamam tabii, buyurun gelin, bekliyorum.
Geliyorum. Görüşmek üzere.
Canım. Allah Allah.
Aa, nesi oluyor bu Cerrah'ın?
Dur şu konumu bir atayım. Sözde avukatı.
Sözde derken?
Aralarında bir şey olabilir ya da olmuş olabilir. Ben öyle hissediyorum, bilmiyorum.
Ay yok canım. Hem belki kadın peşindedir onun.
Neyse ne Yeşim. Bilmiyorum, benimle konuşmak için geliyormuş işte. Acil bir şey konuşacakmış, anlamadım ben de.
E neyse öğreniriz herhalde. O zaman ben kalkayım artık.
Çayını iç, öyle gidersin.
E iyi tamam hadi içelim.
Ha bu arada bugün avukat Şule'yi aradım abi. Sevda'nın bir işi vardı da onunla alakalı bir şey danıştım.
Keşke beni arasaydın. Belki başka birine yönlendirirdim.
Niye? Sizin aranız bozuk mu Şule'yle?
Ya bozuk değil de yoğun bu aralar.
Hı. Zaten biraz tuhaf konuştu. Yani Hayat Hoca ile ilgili garip garip sorular sordu.
Ne sordu?
Ne bileyim işte Hayat Hoca size sık sık geliyor mu? Her gün abini arıyor mu? İzmir'e gitmedi mi falan tarzında sorular sordu.
Lütfen Şule'yle bir daha bu konuları konuşma.
İyi, tamam.
Allah Allah, nerede bu kadın?
Misafiriniz gelmiyor mu hocam?
Anlamadım ki Zeynep, arıyorum ulaşamıyorum da.
Belki şarjı bitmiştir, size de haber verememiştir.
Olabilir. Hayır bakın kadının başına bir şey gelmesin de. Sen yatmıyor musun?
Hocam, ben Gözde'nin Kartepe'ye gittiğini size söylemedim diye bana kızgın mısınız?
Kızgın mıyım? Bilmiyorum.
Hocam ben çok özür dilerim. Yani yaptığımın yanlış olduğunu biliyorum. Ama Gözde'yi kıramadım.
Tamam. En azından yaptığın hata olduğunu anlamışsın. Gözde de anlamış gibi duruyor. Kızmadım Zeynep. Ama çok kırıldım. Hak etmedim bunu çünkü.
Peki kendimi affettirmek için ne yapabilirim?
Bir daha bana yalan söyleme yeter. Söz ver.
Söz veriyorum.
Sözünü tutacağına da söz ver.
Onun için de ayrıca söz veriyorum. Peki.
Gözde ne yapıyor? Karalar bağladı, ağlıyor mu içeride?
Çok üzgündü hocam. Ben biraz uzanacağım dedi. Ben de çok rahatsız etmek istemedim.
Neyse tamam, gitmeyelim üstüne gitmeyelim. Ben de gitmeyeyim.
Ben artık yatayım hocam.
Tamam bir tane.
İyi geceler.
İyi geceler.
Of. Bittim ben bu hafta ya. Antrenmanlar çok ağır geçiyor. Sen ne durumdasın?
Vallahi ben iyiyim.
Yolun başındasın tabii daha. Heves durumlar, yorulmaz.
Abi nasıl yorulayım ya? Ben hayalimi yaşıyorum.
Hak ediyorsun harbiden ama ha, Ronaldo gibisin.
Eyvallah.
Vaktin varsa gelsene benimle. Bir saat getirtmiştim yurt dışından kız arkadaşım için. Üst katta.
Sevgililer günü için mi?
Aynen.
Olur gidelim.
Sevgililer günü için bakıyorsanız bayan saat reyonumuz bu tarafta.
Ha yok, ben kendim için bakıyordum.
Beğendiğiniz model var mı?
Ya, şu saate bir bakabilir miyim?
Hay hay.
Of, yakıyor ha.
Fiyatı da.
Senin aldığın paranın yanında çerez parası bu oğlum.
Abi öyle de bizim bünye alışık değil ki böyle rakamlara.
Ya alışsın. Sen yeteneğinle para kazanıyorsun. Bırak. Sokaktaki adamdan bir farkın var. Al bunu al.
Abi daha 3 hafta önce aldım bir tane saat ya.
<laughs> İşte başladın koleksiyona.
Düşünür müsünüz?
Tamam, ben alıyorum bu saati.
Tam ben sertifikasını hazırlatayım.
Ha Tarhan. Tarhan ne yapıyorsun?
İyiyim hocam. Siz ne yapıyorsunuz?
İyi iyi. Annenler nasıl?
Annemler? İyiler, Fransa'dalar. Niye sordunuz ki?
Fransa'dalar mı?
Evet.
Dönmediler mi?
Yok hocam, dönmediler. Haftaya dönecekler.
İlginç.
Pardon hocam, ilginç olan ne?
Yok bir şey oğlum. Sınıfına git sen.
İyi peki.
Efendim Hayat?
Ha, alo Cerrah. Müsaitsen bir şey sorabilir miyim?
Tabii dinliyorum.
Ya Şule Hanım'a ulaşamıyorum da acaba senin haberin var mı?
Şule Hanım? Açıkçası ben de kaç gündür görmedim. Bir sıkıntı mı vardı?
Ha ya yok, bir arkadaşım bir avukata bir şey danışması gerekiyordu. Hani Şule Hanım tanıdık diye. Tamam ben şey yaparım sonra hallederim. Teşekkür ederim, görüşürüz.
Of Gözde ya. Tam sevgililer günü öncesi.
Hayırlısı olsun diyelim ya.
Ama ben inanılmaz üzgün emoji oldum.
Hiç üzülme Emel. Yani bizim için en doğrusu oldu. Sizden tek istediğim bunu fazla dillendirmemeniz, o kadar.
Tamam canım, sen merak etme.
Abi ne demek böyle daha iyi oldu ya? Hani siz kısa zamanda böyle Leyla ile Mecnun gibi, Aslı ile Kerem gibi, bilemedin Tom'la Jerry gibi olmamış mıydınız? Ne oldu şimdi?
Kardeşim bahse girerim bunlar bizi kandırıyordu.
Kesin ya.
Ya oğlum niye kandıralım ya? Gerçek işte yani. Ayrıldık biz.
Ya oğlum sen bu kız için Hayat Hoca'yı karşına almadın mı?
Abi sorun da o zaten. Yani Hayat Hoca izin vermiyor. Her türlü karşısında duracak durumun. O yüzden en doğrusu buydu.
Yani sadece ablam istemiyor diye de değil. Aptal bir video yüzünden kıyameti kopardı.
Ben kantine gidiyorum. Bir şey istiyor musunuz?
Yok eyvallah.
Kanka bana bir çay alırsın.
Alırım. Kızlar kantine gidiyorum. Bir şey istiyor musunuz?
İyi, gel gidelim biz de.
Ben de geleceğim. Hadi gidelim.
İstemediğiniz emin misiniz?
Yok yok, eminiz.
Kızım gene ne oldu ya?
Ya böyle olması gerekti.
Hani herkesi karşınıza alırdınız, ne oldu?
Ya abi zaten dersleri, antrenmanları falan çok boşlamıştım ya.
Ya o gün de öyle dedin de işte. Ne bileyim. Bu arada saatin güzelmiş.
Ha, sağ ol ya, yeni aldım. Yakışmış mı?
Bayağı iyi olmuş. Hayırlı olsun.
Ya oğlum çakma ya biliyorsun. Yani orijinal falan değil. Zaten 5 kuruş para yok biliyorsun.
Biliyorum biliyorum. Sıkıntı yok.
Zaten sıktı ya. Çıkart.
Buyurun efendim, buyurun, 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 buyurun. Lokma al kızım, al. <laughs> Kamuran Hocam, aman kele dikkat. Buyurun. Şişt, gençlik. Çifte kumrular götürün. Dua edin ha. Hadi eyvallah. Al. Hop, al sen de. Şişt, gençlik, çek elini. Alın bakayım. Tatlı yiyin, zihniniz açılsın.
Nadir bu ne?
İzmir lokması oğlum, ne olacak?
Abidin! İşte Abidin. Abidin gördü mü bak Nadir senden önce davranıp lokmayı getirdi.
Sen geç dalgını geç. Bakalım baklavalarımı görünce ne diyeceksin?
Sen niye tatlı dağıtıyorsun?
Allah Allah. Ya ye lokmanı sorma nedenini arkadaş.
Nadir abi bana da mı söylemiyorsun? Seninle benim ayrı gayrımız mı var?
Ya emoji. Benim dualarım kabul oldu da o yüzden dağıtıyorum. Al bakayım. Müstahak abi. Geliyorum. Buyurun, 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 buyurun. Buyurun.
Gözde Burak'tan ayrıldı diye koşa koşa sana mı gelecek sandın lan?
Ya bugün neşem o kadar yerinde ki sen bile moralimi bozamazsın. Yer fıstığı ağzına vururum ha.
Senin neşen neye benziyor biliyor musun? Buzun üstündeki duvar.
Lokma boğazında kalsın. Bahçedekiler!
Nadir! Bak gidiyor!
Hayır, lokma istiyorum. Abi bir lokma daha. Bekleyin ya.
Kardeşim kahve versene. Sade olsun. Ismarlayayım mı sana da?
Yok istemez. Sana büyük bir haberim var. Öyle bir kahve kesmez beni. Hatta duyduğunda bırak kahve almayı, kahve dükkanı açmayı düşüneceksin. Bir müjde veriyorum sana.
Ne müjdesi ya?
Yaklaş gel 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 gel. Malum kişi Burak'tan ayrılmış.
Kim? Gözde mi?
Gözde ya.
Gerçekten mi? Nereden duydun?
Kaynağım sağlam, kesin bilgi.
Canlı bilgi için sağ olasın.
Teşekkür ederim efendim. Zahmet ettiniz. Elinizi cebinize koydunuz, eğildiniz cebime koydunuz. Çok teşekkür ederim. Bundan böyle size Koray Bey diyebilir miyim acaba? Diyebilirim.
Sevda! Sevda! Sana çok güzel haberlerim var. Hazır mısın? Gözde ile Burak ayrılmışlar. Başardık ortak çak.
Bu haber eskidi canım.
Nasıl yani? Duydun mu sen de?
Yani duydum. Hatta ben başka şeyler de duydum bak.
Nasıl başka şey ya? Ne? Oha! Bu ne kızım?
Seninki fena dağıtmış vallahi Koray.
Yok artık ya. Ya biz kaç kere böyle yerlere gittik. Hiç böyle görmemiştim onu.
Aşmış kendini artık.
Ya bir de internete düşmüş ya. Şu yorumlara bak. O bir de adam olsaydı bunların hiçbirine izin vermezdi.
Koray bunun Burak'la ne alakası var? Rezillik kızın içinde varmış yani. Burak ne yapabilir ki?
Ya böyle bir şey yok ya. Ya tam keyfim yerine geldi dedim.
Ya Koray sen ne sanıyorsun? Gözde ile Burak ayrılınca Gözde hemen sana mı dönecek sanıyorsun?
Hemen değil. Ama dönüş yolu açılıyor. Sen sevinmedin mi kızım?
Sevindim. Yani sevindim tabii. Burak serbest kaldı artık.
Yani şimdi atağa geçme zamanı. Gözde'nin modu belli, kalbi kırık. Ağlayacak bir omuza ihtiyacı var.
Ha. Omuzlarından birini bana birini Gözde'ye mi vereceksin yani?
Seninki hep rezerv ortak. Rahat ol. Hadi gel. Sınıfa gidip ayrıldık diyelim biz de o zaman hadi.
Koray bir dakika dur. Saçmalama. Yani biz niye Gözde ile Burak ne yaparsa aynısını yapıyoruz ki? Fake olduğu anlaşılacak böyle.
Biz de ayrılmayacak mıyız?
Evet, evet. Okulunu da tatil edeceğim yarın. Tabii tabii. Daha rahat oluruz. Oldu o zaman, iyi günler.
Ne haber Şerif?
İyiyim, senden?
İyi. Düğün davetiyelerine bir türlü karar veremedim de beraber bakarız diye düşünmüştüm.
Ay harika bir fikirmiş bir tanem ama hakikaten çok isterdim. Okulda şimdi acil bir iki tane işim var. Onları halletmem lazım. Bak sen.
Kötü bir şey yoktur umarım.
Ay yok yok yok. Her şey yolunda çok. Ya işte rutin okul işleri.
Yardımcı olmamı ister misin?
Yok. Ben hallederim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Müsaade edersen çıkmam gerekiyor. Malum okul işleri beklemez. İyi günler.
Demek beklemez. Kim beklemiyor acaba?
Ayrılacağız. Ayrılacağız da yani hemen onların ayrılığının üstüne yapmayalım. Şimdi anlaşılacak numara oldu. Yani bir düşünelim, bir bahane bulalım önce, değil mi?
Sevda, ben senin bu kafana hastayım biliyorsun değil mi? Yani hem zekisin hem güzelsin.
Öyle ama işte yetmiyor.
Neye yetmiyor?
Senin dikkatini...
Hı?
Gözde senin dikkatini nasıl çekiyor ben anlamıyorum. Yani ben Burak'ın dikkatini çekemiyorum mesela öyle.
Sabırlı ol. Finale yaklaşıyoruz. O zaman ne yapalım? Partiden önce ayrıldık diyelim. Ha?
Olur.
Şimdi ayrılık için bir bahane bulmak lazım.